İsmail Kültür ekim olarak geri dönecek. Buna giydirin dışarısı.
Ha, ona çalışmam. Birincisi bu.
Hatta içeri yeter, içeri yeter.
Yok, içeri yeter. Yeter yeter hocam.
Dışarı taşmasın.
Şey yapılması Başkanım sol şeyde solunu da müdürüm dağıtıyorlar.
Yarın çorbacı dağıtıyorlar ya. İlk bak. Aha, bir bak yarın sabah.
Sabah bakarız olmazsa başkanım.
Sabah bak.
O şey o daha iyi olur. Yemek için dağıtımda. O mu yemeğe dağılıyor? Bu bu içinde oturacak kalkacak.
Çünkü insanlar gidip gelip
Öbürü içine onun şey monte edebilir miyiz?
var, klima var. Bunda klima var, onda da var klima.
Niye onu şey yapamıyoruz?
Mesela şu alana düşünüyor. Taksi durağına arkasına. Ağaçlarımız için.
Ha, ağaçları kireçletelim, evet.
Kireçleyelim hepsini. Hepsini.
Ama mevcutta vardı, var olan üzerinden bir de burayı çimlendireceğiz.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi çimlendirip ben kademeli bulundum.
Hmm.
Bir tane aldık, kalan e, park mobilyalarımız da bunlar.
Ne memnun oldum.
Merhaba.
İsim ne? İsim ne sizin?
Ben Muhammed.
Yusuf, Muhammed senin?
Hamza.
Hamza. İyi bakayım.
Siz, siz soruyor değil mi?
Ha? Olur mu?
Söz.
Tamam. Bak sizin için orayı top sahası yapacağız ama o